Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size çekeceğim bu videoda şöyle şunu getirelim şuraya. Bu video arkadaşlar dipte olan bir karakteri resmen zirveye çıkarıyor. Tabii siz de videoyu beğenin bu arada. Bu arada beğenin. Beğeni butonuna tıklayın. Tıklayın, bir enerjimiz yerimize gelsin. Neyse. Şimdi bu karakter normalde böyle ilk çıktığı zamanlar böyle karın ağrısıydı. İnsanları böyle genellikle savunmada koyarlardı sav- savaşlarda falan. Böyle bir azim yapardı falan. Anlatabildim mi? Kim olduğunu biraz oyunu bilenler anladı. Ajan Venom. Bu karakteri zirve yapan bir sinerji videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi öncelikle en özel maceralar en basit olan yerde göstereceğim size. Keşfettiğimiz bölüme girelim. Bakın arkadaşlar, takımı düzenleyecek olursak şöyle hemen çıkaralım şunları. Arkadaşlar bu karakter manyak bir şeye bürünüyor. Manyak bir şeye bürünüyor. Ben bu yaklaşık bunu bir hafta önce bir videoda görmüştüm Facebook'ta. Ama dedim ki hele bir deneyeyim, denemeden olmaz. Belki adam bir şeyler yapıyor. Ama gerçekten başka seviye oldu. Hiç yükselteceğim aklıma gelmezdi. Ben de altı yıldızı var. Rütbe iki attım dün akşam. üç de atabilirim. Vallahi belli olmaz. Şimdi bunun yanına ben de altı yıldız Kraven de çıktı geçen. Kraven'i alıyoruz. Arkadaşlar sinerjiye bakar mısın? Ne diyor? Kritik darbelerden sonra ya da rakip kaçamadığında dört saniye boyunca saldırı puanını yüzde elli oranda doğrudan hasar veren bir adet kanama zayıflatıcısı. Bu bir. Bunun yanına aga ne alıyorduk? Beynim durdu şu anda. Ne, ne alıyorduk? Ne alıyorduk? Ne alıyorduk? Ha tamam. Akrep. Neredesin akrepçik? Akrebi alıyoruz. Ne oldu? Buradaki sinerjisine bakacak olursak. Ne diyor? Rakibi kanamaya maruz bıraktığı sırada aynı zamanda bir adet yakma zayıflatıcısı da uygularsın ve böylece blok becerisini yüzde elli düşürürsün ve dört saniye boyunca saldırı puanını yüzde iki yüz yirmi kadar enerji hasarı verirsin. Aga olay bitmiş. Olay bitmiş. Şimdi şöyle bir durum var. Ajandan da şunu alacağım. Bunun yanına da bir de şey alacağım. Ee, nerede bu? Nerede bu? Aslında daha isabet vuran karakter alabiliriz. Bakın isabet vuruyor. Saldırı vuruyor. Ya şunu da alabilirim. Şunu alırsak ne oluyor? Bunu alırsak gördüğünüz gibi kritik vuruyor. Ama normal klasik örümcek adamı alırsak daha mantıklı gibi geldi bana. Çünkü ajana da sinerji yapmış oldu. Şimdi girelim arkadaşlar. Size bir olayı göstereyim. Manyak bir şey oluyor bak. Belki aşık olacaksınız. Belki bu videodan sonra çoğu kimse ajanı yükseltecek. Ajanla giriyoruz. Normal dövüşeceğiz. Aga bir yirmi beş iken manyak kanama yakma verdi. Şimdi iki otuz beşte ilk defa sizin huzurlarınızda deniyorum. Ne vuruyor şu an? bin bin eridi. Bak beş darbe attık. bin bin eridi. Zaten ajanın şey yapması ekstra bir özellik. Azim yapması. Bakalım. <laughs> Esselatu vesselam. Arkadaş. Bakın daha yirmi darbe attık. Yüzde yirmi canı gitti. Yani yediğimiz tokatları saymazsak. Her kritikte arkadaşlar yakma kanama. Yani L bir atın genelde. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Eğer ki özel saldırısı kritiğe denk gelince bakalım kritik gelmedi ama yine de kanattı. Arkadaşlar kritik gelsin be. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben daha L bir ile dövüşüyorum. Abi bu zevki bir de kaptanda arkadaşlar genelde altıncı sahnede bu nerede kullanılır diye düşünüyorum. Hasar verici e, bazen diyor ya üç zayıflatıcı vermezsen şey hasar veremiyorsun. Orada kullanılır bu. Yani gerçekten başka bir şey olmuş. Aa, kritik geldi. Kritik geldi ve dövüş bitti. Bu Ajan Venom bu sinerjiyle top on the top on the top on the top yani olmuş. Şimdi bir de L iki ile dövüşsek çok bir fark olmayacak. Şimdi şöyle yapalım. Kaptanla girelim. Olmadı altıncı sahnede bir bölüm girelim. Bir yol girelim mesela. Ne olacak onu da görelim. Bir kaptanı da keselim. Ondan sonra bir altıncı sahne yapalım. Hakikaten izlemesi çok zevkli bak. Hani kritik darbe vurursak böyle aslında kritik karosu e, sinerjisi kurup daha bol bol kritik vurabiliriz. Ustalığımızı da buna göre bir, bir tık düzenlesek daha iyi vurabilirdi. Ama işte şu an bile başka bir boyut vuruyor. Böyle L bir ile dövüşüyoruz. Buna bir de güçlendirme şeyi vur, vursak diyorum. Bassak var ya, hani güç barı da olsa özel saldırıyla birlikte başka bir şey olur. Ajan Venom'un şu an kendi blok becerisi de kuvvetli. Bakın dört yüz falan yiyor hasarda. Gerçi karşımızdaki rakip dört yıldız ama olsun. Olsun, yine de yiyor. Şu an yüzde elli canı bitti zaten. L birde çok sayıda darbe vurduğu için yetmiş yazdı. Bence L biri gerçi ona göre de şimdi anama veriyor. Hakkını yemeyelim. Anama yakma bak yedi. Evet, kritik geldi. Ama bir vurdu. Bak sıfır yazıyor altta, gördünüz mü? Başka bir şey olmuş şu anda.
B bir atalım. Aslında Venom'u falan alsak belki daha da başka bir şey oynar. Dövüş bitti. Olay bu. Olay bu. altıncı sahne girelim bununla. Merak ettim. Bir çıkış yapalım şöyle. Macerayı sonlandıralım. Yani bir şeyi yoktur. Yok şu özellik, yok bu özellik. Ajan Venom'a ekstrem bir özellikler katmış gibi bir şey de yok. Abi sinerjiyle başka şey olmuş yani. Devam diyelim. Böyle altıncı sahnede hangi yol olabilir? Hadi hükümdarlık. Bu en zor şeylerden birisi. Buraya girelim. Yolların olduğu bölümlerden birisi. Böyle en kolay yol hangisi? Ya da herhangi bir yol seçelim mi? Rastgele. Mesela burada ne karosu var? Ne diyor? Karosuna bakacak olursak Azim karosu var. Zayıflatıcıları temizlemesin aga. Burada ne var? Fatality zartı zurti. Yani bir, bir yol, adam akıllı bir yol yok mu lan? B'de ne var? Felaket, Yıldır. Tamam lan, B'ye girelim. B'ye girmeyelim. E'de ne var? B'ye bakalım. Yola bakıyorum biraz. Bir yol seçemedik ya. Aslında bir yol önceden seçip girseydik. Şu an D'ye mi gitsek? Ne varmış ya? Mazoşizm var. Mazoşizm'de bile ne yapıyor? Onu merak ettim. Hadi. D'ye gidelim. Gidelim. Ne olmuşsa olmuş. Göreceğiz yani. Tak, karakterin hani ne kadar etkili olduğunu burada görmüş olacağız. Mazoşizm karosu var. Böyle gidelim. <clears throat> Hatta Grandmaster'ı da indirelim falan diyormuşum. Grandmaster yemiyor tabi. Şimdi bakalım ne yapacak? Arkadaşlar manyak bir şey. Gerçekten on beş darbe attık. Oho! Oho! Oo! O geliyorum diyor. Tamam. Daha altıncı sahneye bak, götürüyor bu. Bakalım. Bitti. Manyak bir şey olmuş. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Gerçekten yok böyle bir şey.
Yani bir de bu doktor bak sınıf üstünüydü. O sınıf üstünüydü. Bir de buna karşı deneyelim. Doktor Ahtapot. Ondan sonra görelim. Ben bir heyecan yaptım değil. Yani heyecan yapmadım değil. Tamam. Yani kritik vurdukça yakmayı veriyoruz. Evet. L iki atması lazım. Selamımızı okuma. Dur bir dakika kardeş. Evet. Hafiften de bir el becerisi yapacaksın. Evet, kritik geliyor. Eriyor. Şu anda Doktor Ahtapot eriyor. Çok rahat. Yemin ederim çok rahat. Yani ben mesela ekstradan kimi aldım yanına? Elektro'yla işte şeyi aldım. Ee, örümcek adamı aldım. Onun yerine başka karakterler de alabilirsiniz. Bir de buraya girelim. Hani yakma kanamaya bağışık da yok genelde yolda. Çok nadir. Ekstra iki karakter daha alabilirsin burada yani. Güzel. üç kritik vuruyor. Yani bu da aslında üç tane vurdum. Bak şu anda beşli komboda canı yani yüzde yetmiş düştü bile. Oo, oo. Ajan Venom azimini yaptı. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani işte budur. Olay budur. Y Y kudur. En zor karakterlere karşı bile manyakça dövüşüyor şu anda. Evet. Bitti. Dövüş bitti. Aga, aga mükemmel ya. Yemin ederim mükemmel. Hani oynamaya doyulmuyor şu anda. Bu arkadaşın kanamaya bağışı var. Bakalım kanama bağışık bir karaktere karşı girince ne oluyor? Mesela ona göre de o iki karakteri de farklı seçebilirsiniz. Ben bayıldım. Şu an mesela deniyoruz. Bağışık diyor. Demek ki neymiş? Bağışık karaktere karşı girince burada da L iki ile dövüşeceğim. Burada biraz iş yapmıyor işte. Bak burada başka karakteri seçecektik. Bağışık diyor. L'yi siper bile yapmayacaksınız. Siper yapıp aslında şey yapabilirim şu an. Yenilenme.
Bakalım. Ah, yapamadım, yapamadım. Öldürse bizi yeridir. Burada kritik vurduk ha, Allah'tan iyi ki. Yine de bak iyi vuruyor. üç bin falan vuruyor ajan. Boru değil yani. Hadi. L iki at benim kadın arkadaşım. Lan bir şey değil mi? Azim yaptı. Güzel. Yakmayı verdik de bak yakma iki yüz falan yakıyor. Azimle on tane şoku azimle götürdük. Yalnız bizi kesti. Bitti bence dövüş. Bitmedi. Ajan başka boyut olmuş. Bam bam. L bir atalım, belki bir şeyler olur. Yakma makma. Bak kanama bağışığa karşı girince sıkıntı arkadaşlar. Büyüyor. Ona göre de iki karakteri farklı farklı seçersiniz. Ona göre dövüşürsünüz. Şimdi a dövüş de burada biter. Böyle ölmeyelim, çıkış yapalım. Kendi rızamızla. Arkadaşlar gördünüz. Ajan Venom başka boyut olmuş. Bu sinerjiyle iki farklı karakterle altıncı sahnenin içinden böyle diye otobanda yüz seksenle giden araç gibi geçebilirsiniz. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu da bir keseyim ya. Rahatlayalım lan, gel buraya. Sen kaşındın. Ne diyor? Fiziksel hasar veren şok. Şoka da bağışık bu karakter. Ee, zehir de bağışık. Neyle keseceğiz lan bunu? Neyse bir şey olmaz. Şunu, şunu da etkinleştirelim. Bakalım ne olacak. Sadece bunu göreceğiz. Bununla bunu kesebilir miyiz? Bakalım. Buna göre de karakter almak lazım. Bağışık karakter. Atalım. Boşuna attık ama olsun. Kışkırtmayı verdik. Hadi. Bir işe yaramadı ki. Kışkırtma versek bile bir işe yaramıyor. L iki atmamız lazım buna. Bak burada işte gıcık bir yuvula başvurtuyor bizi. Şamar olanı yapacaksın böyle. Pişt. Pişt. Katman ya. Gel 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 gel. Ah. Of, şoku yedik. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.